Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü güzel kardeşlerim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin bizi üç aylara Rabbimiz ulaştırdı. Hepinize üç aylarımız mübarek olsun. Ee, Allah'ın izniyle e, bu akşam e, oruç için kalkmak lazım. Yarını oruçlu geçirmemiz lazım. Çünkü üç ayların ilk ayı olan Recep ayına giriyoruz. Ee, bu akşam itibariyle e, bu sebepten bu akşam kalkıyoruz oruca ve yarın da ilk günü, ilk günümüzü de oruçlu geçiriyoruz. Çok büyük fazileti var e, Recep ayının ilk gününü oruçla geçirmenin. O yüzden bunu kaybetmemek lazım. Ee, Recep ayını birazcık anlatalım inşallah. Ee, Recep ayı, e, Peygamber Efendimiz e, peygamber olmadan evvel de e, diğer peygamberler zamanında da bildiğimiz kadarıyla mübarek bir aydı. Hatta e, Peygamber Efendimiz'den evvel müşrik Araplar, Araplar Recep ayında e, savaşmazlardı. E, dört ay haram aylardır. E, Zilkade, Zilhicre, Muharrem ve Recep ayı. E, Zilkade, Zilhicre ve Muharrem arka arkaya gelirler. Ama Recep, Recep ayı onlardan ayrıdır. E, yedinci ayıdır e, ay takviminin, İslami takvimin. E, Recep ayı yani e, çok ezelden beri Allah katında mübarek bir aydır. E, Recep e, demek saygı, tanzim etmek, e, ululaştırmak e, anlamına gelir. E, bu yüzden sevgili Peygamberimiz Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ise ümmetimin ayıdır diye buyurmuştur. Burada bütün aylar tabii ki Rabbimizin aylarıdır. Ama nasıl Cuma gecesi haftanın içerisindeki diğer günlerden daha faziletliyse, e, bu üç aylarda e, diğer aylardan daha faziletlidir. Recep ayı hem haram aylardan birisi olması sebebiyle hem de e, üç aylardan birisi olması sebebiyle çok faziletlidir. Bu e, ilk gecesi de e, Recep ayının oruçla e, geç, e, başlamak Recep'in ilk gününe e, çok makbuldür, faziletlidir. Bu yüzden e, tutabilenler oruç tutsunlar. E, Tutamayanlar e, dua, e, istiğfarla, yani tövbe etmekle e, bu ayı değerlendirmemiz gerekiyor. Onları yapabilirler. E, bu ay içerisinde çok fazla istiğfar etmemiz lazım. Yani günahlarımızdan tövbe etmemiz lazım. Çünkü e, Allah'ın lütufta bulunduğu bir ay. Tövbeleri bolca kabul ettiği bir ay. Her gün e, sayısız, sayısını bilmediğimiz kadar insanı cehennemden azat ettiği bir ay, tövbelerine mukabil azat ettiği bir ay. Yani e, zaten e, regaib demek de ikram, faziletli, yani bir ikramda bulunma demektir. E, Rabbimiz de bize e, ikramda bulunuyor bu, e, bu regaib gecesinde. O yüzden bu geceyi ibadet, gündüzünü oruçla, gecesini ibadetle geçirmek çok faziletlidir. E, bu ay içerisinde dediğim gibi çok fazla tövbe istiğfar etmemiz lazım. Ama bu e, manasına dikkat etmeden e, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah diye tesbih çekmekten bahsetmiyorum. E, gayet aklımız ve beynimiz yerinde olarak e, bir köşeye çekilip e, bütün günahlarımızı sayıp döküp bunların hepsinden samimi bir kalple, kendi aklımız ve fikrimizle, özgür vicdanımız ile tövbe etmekten bahsediyorum. Bunu günün içerisinde mümkün olduğu kadar çok tekrar etmemiz gerekiyor. Ki e, bu verdiğimiz sözlerden de geçerli olabilmesi için bu ay geçtikten sonra da bu günahlara geri dönmememiz lazım. Yani gerçek tövbe böyle bir tövbedir. Bir kere tövbe edersin, bir daha da o günahlara geriye dönmezsin. O zaman tövbe makbul tövbe olarak kabul edilir. Bu yüzden biz bu ay inşallah bol bol tövbe edelim, istiğfar edelim ve kendimize şöyle bir çeki düzen verelim. Çünkü Recep ayında bir e, hazırlık yapma ayı da olarak düşünebiliriz. Bu ayı e, Ramazan ayına doğru ibadetlerimizi arttırmamız lazım. Oruç tutma, cuma, perşembe, cuma, cumartesi günleri oruç tutmak tavsiye edilmiştir. Ama Peygamber Efendimiz der ki e, bir hadisi şerifinde sallallahu aleyhi ve sellem e, Recep ayı içerisinde bir kadın veya bir erkek e, gündüzünü oruç tutup gecesini de ibadetle geçirirse o kulun e, Amel defterine bir yıl ibadet etmiş gibi yazılır. Onun için e, Recep ayının herhangi bir gününde e, veya gecesinde e, bunu birlikte yapabiliriz. E, tutabildiğimiz kadar e, oruç tutmaya özen göstereceğiz ve tevhide çok önem vereceğiz. La ilahe illallah e, tevhid dediğimiz bol bol tevhid e, çekeceğiz ve bunu kalben zikredeceğiz. Kalbimizde hissederek Rabbim senden başka ilah yoktur, senden başka ilah yoktur, sen benim Rabbimsin diyerek çekmemiz e, gerekiyor. Yaptığımız her ibadette orada bulunalım arkadaşlar. Yani aklımız başka yerde, dilimiz başka şey, yani ibadet ediyor olmasın. Manevi olarak bu ibadetleri yaparken aklımızı ve maneviyatımızı bir arada ibadetimize verelim. Makbul ibadet böyle olur. O yüzden e, Rabbimiz bu ayda e, bizim için e, bonus ayı, yani Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı, bu aylara girdik. E, bu ayların çok fazla feyzi ve bereketi var. Sevgili Peygamberimiz şöyle dua ederdi Recep ayına girdiğimizde. E, Ya Rabbim e, bizi e, Recep ve Şaban'a mübarek kıl, bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve Ramazan'a ulaştır diye e, dua ederdi. Biz de aynı şekilde dua edelim. Ya Rabbimiz bizi, bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve Ramazan ayına ulaştır. Amin. E, böyle dua edelim. E, bu ayda yapabileceğimiz ibadetler içerisinde oruç tutmayı saydık. Namaz kılmayı e, tabii ki mümkün mertebe e, beş vakit namazın üzerinde kılabildiğimiz kadar kılmaya çalışalım. E, sadaka vermek çok önemli. E, bol bol sadaka verelim. E, günahlarımızın kefareti olsun. E, ve e, bol bol e, Rabbimize istiğfar ediyoruz. E, günahlarımızdan af diliyoruz. Ondan sonra e, tevhid zikrini bol bol kalben çekiyoruz. E, aklen çekiyoruz. La ilahe illallah. Çekebildiğimiz kadar çekiyoruz bu zikri. E, ve e, elimizden geldiği kadar da yaptığımız ibadetleri arttırıyoruz. Mümkünse e, oruç tutuyoruz. E, sıhhati Yerinde olanlar için. E, saati orta halli olanlar başında, ortasında ve sonunda tutmaya çalışsınlar. E, saati yerinde olanlar e, Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri oruç tutsunlar veya pazartesi, perşembe Peygamberimizin sünnetidir. Öyle de tutabilirler. E, bunlara önem vermemiz lazım. E, İnşallah bu ayı bereketli bir şekilde geçiririz ve e, gitgide e, hızımızı arttırarak, yani Şaban merdivenin birinci basamağıysa, pardon, özür dilerim, e, Recep merdivenin birinci basamağıysa Şaban ikinci basamağı, Ramazan üçüncü basamağı. Bizim böyle ibadetlerimizi ve tövbelerimizi, zikirlerimizi Ramazan'a doğru arttırmamız gerekiyor. Ee, en önemli şey bu ayda yapmamız gereken Kur'an-ı Kerim okumak. O sebeple e, Kur'an-ı Kerim bilenler, okumayı bilenler hatime başlasınlar. Kendi hızları neye yetiyorsa, belki iyi okuyanlar Recep ayında bir tane, Şaban ayında bir tane, Ramazan ayında bir tane hatim indirebilirler. Daha yavaş okuyanlarsa üç ay yayabilirler bu hatimi. Üç ayda bir hatim indirebilirler. Okumayı bilmeyenler televizyondan veya e, kompütürden veya telefonlardan e, açıp dinleyebilirler. Her gün Kur'an-ı Kerim dinleyebilirler. Yani e, dinleyerek hatim yapabilirler. Hani e, bütün bir Kur'an-ı Kerim'i. Bunu, bunun yanında en güzel şeylerden birisi de Kur'an-ı Kerim'in mealini okumamızdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize hayatın kullanım kılavuzu olarak verilmiştir. Ee, sadece öpüp başımıza koyup e, yatak odamızda baş köşeye kaldırmamız için bir kitap olarak verilmemiştir. Kur'an-ı Kerim hayatımızın kullanma kılavuzudur. Bu sebeple içerisinde ne yazdığını hepimiz bilmek zorundayız. Ve bu Türkçe'ye de çevrilmiş, her yerde de var. Elimizdeki akıllı telefonlarda da var Kur'an-ı Kerim'in meali. Bu yüzden bu üç aylar içerisinde lütfen meal okumaya, Kur'an-ı Kerim'in mealini okumaya özen gösterelim hepimiz. Ee, bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım. Ee, elimizden geldiği kadar bu bize verilmiş olan fazileti ayı iyi değerlendirmeye çalışalım. Çünkü e, çok güzel e, müjdeler var e, bunu yaptığımız takdirde. Bunlardan bir tanesi cennette Recep adı altında bir kanal var ya da bir nehir var. Bu nehrin suyu sütten daha beyaz, buzdan daha soğuk, baldan daha tatlı. Ve ancak bu ayda e, ibadet edenler, oruç tutanlar e, bu sudan içebilirler Recep ayında. Bunları yapanlar bu sudan içebilecekler. E, bu yüzden e, mesela oruç tutanlar için çok güzel köşkler vaat edilmiş cennette. E, istiğfara kavuşmamız, yani affa kavuşmamız için çok büyük bir imkan üç aylar. Bol bol af dileyelim ve bu rahmet yağmurundan hepimiz faydalanalım inşallah. E, bereketli geçsin hepimiz için. Çünkü Rabbimiz zaten üzerimize bir iştah, bir şevk diyelim e, yağdırıyor bu ayda. İbadet etmemiz daha kolay. E, diğer ay, aylara nazaran bir yardım var, bir iştah var içimizde. Üç aylar geldi, sevinci var. Ee, onun mübarek olduğunu hissediyoruz kalben, mutlu oluyoruz. Bu yüzden e, bütün hepimiz inşallah en güzel şekilde üç ayları e, geçiririz. Bu ayın içerisinde çok önemli e, bir kandil daha var. O da yirmi yedinci gecesinde Miraç Kandili. O günü de oruçlu geçirmemiz ve geceyi de ihya etmemiz, ibadet etmemiz çok güzel olur, faziletlidir. Peygamber Efendimiz Mekke-i Münevvere'den e, Kudüs'e, e, Mescid-ül Aksa'ya e, Burak adındaki bir e, kanatlı at ile e, Allah tarafından gönderilmiştir ve oradan da cennetlere çıkmıştır. Rabbimizle görüşmüştür ve e, tekrar geriye gelmiştir. Bu Peygamber Efendimizin en büyük mucizelerinden bir tanesidir ve bunu da ispat etmiştir. Çünkü geriye geldiğinde Mekkeli müşrikler inanmamıştır onun e, böyle bir seyahat yaptığına ve delil istemişlerdir. O da e, giderken Mekke'den Kudüs'e e, yolda bir karavan görmüştür Mekke'ye doğru gelen. E, kendisi de karavan sahibi olan bir zat olduğu için kaç gün uzaklıkta olduğunu o mesafenin iyi tahmin eden bir zattı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Delil olarak onlara dedi ki, bir gününü söyledi, bir veya iki gün sonra Mekke'ye bir karavan gelecek. Çünkü ben gece giderken karavanı gördüm, Mekke'ye şu kadar uzaklıktaydı dedi. Ve hakikaten e, karavan gelinceye kadar bütün herkes nefesini tuttu, bekledi. E, bakalım ispat edebilecek mi e, diye müşrikler. Ve karavan geldi. Yani ispat etmiş oldu o gece gittiğini. Fakat e, bu muhteşem e, mucize e, bizim için çok mübarek bir gece. E, oluşturuyor. O da yirmi yedinci gecesi ve bu ayın içerisinde. Yani hem e, bu akşam e, yarın birinci günü olması nedeniyle önemli, hem de yirmi yedinci günü ve gecesi bizim için çok önemli. E, bu ayın içerisinde çok kıymetli e, iki tane e, kandil var. Türkçe biz kandil diyoruz bu mübarek gecelere. E, kandil var. Kandillerin e, çoğu da bu üç aylar içerisinde. Sadece bir tanesi üç ayların dışarısında kalıyor. E, hepimize hayırlı üç aylar diliyorum. E, bu üç ayların e, bereketi, e, fazileti hepimizin üzerine olsun. Rabbim hepimizin günahlarını affeylesin ve hepimizi kendi sevdiği Allah dostlarının içerisine e, katsın. Hepinize Allah e, iyilikler, güzellikler, bereketler, sağlık ve afiyetler versin. Allah'a emanet olunuz efendim.